Elazığ Esnaf Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Fikret Çelik'in trafik kazasında vefat eden altı yaşındaki torunu Fikret Çelik yarın toprağa verilecek.
Elazığ Esnaf Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Fikret Çelik'in torunu altı yaşındaki Fikret Çelik, geçtiğimiz günlerde Sivrice yolunda Gözebaşı mevkiinde meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Levent Çelik'in oğlu merhum Çelik, dokuz Ağustos Pazartesi günü son yolculuğuna uğurlanacak.
Korkma sönme bu sabah.
altı yaşında vefat eden merhum Fikret Çelik için öğle namazına mütakip İzzet Paşa Camii'nde cenaze namazı kılınacak. Namazın ardından merhum Çelik, Gözebaşı köyünde toprağa verilecek. Kanal yirmi üç olarak merhum Fikret Çelik'e Allah'tan rahmet, başta Elazığ Esnaf Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Fikret Çelik olmak üzere Çelik ailesine başsağlığı ve sabır diliyoruz.